Evet, üç adamla tekrar birlikteyiz. Son oyun bu. Son oyun. Evet, oyunun adı En Kötü Kim? En kötü kimi bulacağız? En iyi Oğuzhan oldu. Acaba en kötü kim? Bu sorunun cevabı için Dominik'teyiz. Arkadaşlar şimdi zor bir parkur sizi bekliyor. Kaybeden arkadaşımız en kötü kim sembolünü alacak.
Yani kaybeden kazanan olacak galiba, değil mi?
Kaybeden sembol sahibi olacak.
Sembol sahibi olacak ama.
En kötü kim sembolünün sahibi olacak. Ona takdim edeceğiz. Umarız ki hak eden kaybetsin.
Abi yani dikkat inek çıkabilir işareti olsa bu kadar kırılırdık ya.
Evet. Açık söyleyeyim, 7 sezon Survivor sundum. Sizin kadar kötü yarışmacılar hiç görmedim. Ve emin olun eğer siz bizim yarışmamızda olsaydınız bugün bu formatın yerine tahmin edeceğiniz gibi başka bir formatla seyircilerimizin karşısında olduk. Size çok teşekkür ediyoruz şimdiye kadar gelmediğiniz için. <laughs> Gönülden başarılar diliyorum. Tabii ki Eser İbrahim'e karşı büyük mücadele olacak. Parkuru görüyorsunuz en başından sonuna kadar. En yavaş olan kaybedecek. Kimin yavaş olduğunu merak ediyoruz. Daha doğrusu kimin daha yavaş olduğunu merak ediyoruz. Ve ikiniz de oyun alanına alıyoruz. Buyurun.
Teşekkür ederiz Acun Bey.
Sağ ol abi.
Dominik'te bütün oyunlar yalan. Bu oyun gerçek. En kötü kim oynayacaklar? Kaybeden en kötü sembolünün sahibi olacak. İkisi de kaybetmek istemiyor. Ama biri kaybedecek. Eser İbrahim'e karşı yavaş olan kaybedecek. Hazır. Evet. Gördüğünüz gibi inanılmaz yavaş başladılar. Başa baş gidiyorlar. Başa baş gidiyorlar.
Hadi Eser, sen daha yavaşsın hadi.
Evet, şu anda aynı gidiyorlar. Aynı gidiyorlar. Eser öne geçti.
Hadi İbo.
Eser öne geçti. Gerçekten büyük bir mücadele var. İkisi de her şeylerini ortaya koyuyor. Eser önde. Eser önde. İkisi de her şeyini ortaya koyuyor ama her şeyleri bu işte sevgili seyirciler. Yapacak bir şey yok. Eser önde.
Bravo İbo.
Eser önde şu anda. Sakın ağır çekim seyrettiğinizi düşünmeyin.
Devam, bravo. Hadi Eser.
Normal bir şekilde seyrediyorsunuz.
Haydi.
Kim önce çıkacak? Eser çıktı.
Bravo, çıktı Eser çıktı.
İbrahim de çıktı.
İbrahim çıktı mı bilemedik. Çıktı sayalım. Eser geldi. Eser kazanmak üzere. Büyük atak. İbrahim'den büyük atak. Başa baş geldiler. Başa baş geldiler. Eser önde, İbrahim çıkamadı. İbrahim bitti. İbrahim bitti. Eser kazandı. En kötü İbrahim oldu. İbrahim en kötü, en beceriksiz, en kabiliyetsiz oldu. Üç adamın en kötü Survivor'ı İbrahim.
Annem için. Ayağım kaydı ya.
İbrahim, bu sembol sana ait.
Sana.
Güle güle kullanabilirsin.
Bravo İbo. Hak etti.
Gerçekten çok teşekkür ederim. Çok duygulandım.